Hafsa bakar mısın arkadaşlar, ne kadar güzel eğleniyorlar.
Ne diyorsun, ne yapmış?
Sen de girmek ister misin? Ama yemeğimizi yiyelim. Sonra da oyun alanına girelim. Tamam mı? Hangisine girmek istersin? Hangisi, göster bakayım.
Ya ne desin kalsın sana?
Pembe mi?
Dostları.
Yeşil mi?
Hayatı
Pembe balık. Şu pembe balığa mı binmek istiyorsun?
O giderse hayatı adam diyor benim hayatım.
Bir de bir de zıp zıpa girelim. Bir de salıncağa binelim. Aa, bakar mısın? Arkadaşın kafasına değdi şu toplar. Çok komik. Tamam, peki bir de bir de şu kaydırağa binelim. Bir de aa, bir tane tünel varmış orada Hafsa, bakar mısın? Şu tünele de girmek ister misin? Hiçbir arkadaş bu tünele girmek istememiş sanırım ama çok eğlenceli görünüyor. Hangisine girmeye karar verdin? Aa, atlı karınca mı bu? Ha, şu pembe balığa binmek istiyor Hafsa arkadaşlar. Hafsa pembe balığa binmek istiyor. Bir de şurada arkadaşlar zıp zıp da ne kadar güzel eğleniyorlar. Acaba Muaz da girmek ister mi? Geçen sefer biz Muaz'ı bu oyun alanına soktuğumuzda ağlamıştı, hatırladın mı? Daha çok küçük olduğu için ağlamıştı. Sonra onu geri çıkarmak zorunda kaldık hemen. Değil mi Hafsa?
Aynen öyle baba.
Bak bir de mavi balık var burada.
Hocam
Tamam, şimdi oyun alanına girdiğimizde Hafsa ile birlikte size videosunu atacağız. Tamam mı arkadaşlar? Hoşça kalın.